Herkese selam efendim. Yeni bir fuar videosuyla birlikteyiz. Normalde ben bu markayı daha önce duymadım. Bizim Tanser Hoca bahsediyordu. Togo diye bir marka geldi, şu bu diye. Bir geleyim bakayım dedim. Modeller ilgimi çekti. Böyle cruiser'ları var, racing'leri var, A T V'leri var falan. elli C C'likleri böyle biblo gibi havalı. Türkiye'ye yeni giriş yapmış Çinli markalardan bir tanesi. Umarım akıbetleri diğer Çinliler gibi olmaz da yarın <laughs> öbür gün almayın demek zorunda kalmayız. Şu biraz ilgimi çekti. Falcon diye bir modeli var. Yuvarlak farlı bizim örgütten. Şurada gene bir A T V'si dikkatimi çekiyor. Burada daha teknik bilgi kartları koyulmamış. Halbuki bunları yani ilk iş yapmaları lazım abi. Şimdi adam gelip burada video çekecek, ne anlatacak yani? A T V var. Ha, bu kadar. Videomuz bu kadar. Asıl burada şu Cruiser olan ilgimi çekti biraz. sekiz yüz C C. Şekil şemal çok güzel. Üzerinde böyle bir dijital ekran var. Malzeme kalitesine bakıyorum. Hani iyi değil, kötü de değil. Böyle arada kaldım Fatih. Bilemedim yani. Düğmeler falan yerli yerinde ve evrensel değil. Bu eski kuru G S'ler gibi sağ sinyali buradan veriyorsun. Sol sinyali buradan veriyorsun. Bir değişik olmuş. Burada kill switch'i var. Yani abi teknik bilgi aktaramıyorum. Çünkü bilgi kartları yok. Sadece hani görüntü olarak gösterebiliyorum. Üzerinde iyi bir lastik var mı? Yok. Burada gene daha böyle glide'ımsı bir makine var. Onu da gösterelim size. Daha böyle bir arkası korunaklı, hoparlör koymuşlar. Ama abi tel maşa. Doğru kelime tel maşa. Harcı alem ya da yani. Çok ağır, oldukça ağır. Kaç C C nedir? Allahu alem, bilmiyoruz. Bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. <laughs> Bilemiyorum diyor ya. Biraz böyle glide'lara benzetmeye çalışmışlar diyebilirim. Gene burada kafa glide'a benzeyen ama o kadar arkası geniş, oturaklı vesaire olmayan bir modeli var. Bu da G sekiz yüz diye geçiyor. Togo Motorcycle. Kayış aktarmalı Harley'ler gibi. Burada gene tek maşalı benzer bir versiyonu var Togo Motorcycle'ın. Bu da neymiş efendim? A dokuz yüz Custom'mış. Keşke size daha fazla bilgi aktarabilsek ama artık Google'dan girip kendiniz bakarsınız. Burada da gene aynı altyapıdan bir böyle naked makine yapılmış. R sekiz yüz S diye.
Onu da gösterelim. Burada gene böyle kabları var, komüterleri var. Farklı farklı bir sürü motorlar var. Onları da size böyle şöyle çantalı mantalı kapları var. Burada abi böyle Adana'da üstüne yatıp yarışabileceğiniz güzel C G, C G severiz baba. Buna bir modifikasyon akıllara alırım hesabı. <laughs> Bu tabi Falcon. Hani Togo Motorcycle değil. E, anladığım kadarıyla aynı bünyede. Yani aynı firma bünyesinde geliyor. Falcon daha önceden beri ülkemizde olan bir makina. Togo'lar yeni gelmiş. Bu demin gösterdiğim C G'ler, şu elli C C'ler falan, bunlar Falcon. Burada da gene Falcon'un e, A D V scooter'ı var. Bunda da gene bilgi bir şey yok. Burada gene daha böyle bir maxi scooter var bir versiyonu var. Böyle süper sportları var. Elektrikli versiyonları var. Modeller çok. Burada da gene bir cross modeli, hatırlıyor musun Fatih? Şöyle bir tuttum, karanaj elimde <laughs> kaldıydı. O geldi aklıma. Evet. <coughs> Kardeş bizi de zehirledin, sağ ol. <coughs> Togo ve Falcon standı da böyleydi abi. Bir, bir sprey bir şey sıktılar. Boğuluyorum şu an. Hastaneden <laughs> görüşürüz.